Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ömer Faruk ve Ömer F ile ne oynuyoruz?
Evet. Ve hello.
Hello. Hello. Egri.
Hello.
Hello Egri'ydi herhalde.
Egro.
Egri. Unuttum.
Egri.
Egro lo.
Ama
Lo filan da. Evet öyle filan da.
neyse boş ver.
Benim yüklediğimde.
Bırak kutuyu.
Ha ne yapıyor?
Arkadaşlar bunun 8 sesi geldi oynamıştı.
Arkadaşlar
Evet, ne olmuş?
dövüş yaptım. Her yerim parça pinçik oldu.
Sus sus sus. Sus.
Evet.
Abi benim hariç lan.
Sleep.
Kolum.
Sanki senelerce. Kendini övme.
Kendini arkadaşlarına anlatma bunu.
Hepimizin canı acıdı o kadar.
Benim de öyle ama. Benimsini yırttınız lan siz. Boynumu. Her yerimi.
Götünü.
İnsan ısırmıştı bir de.
Neyse sus sus sus.
Evet her yerimi şey yaptınız.
Ya boş ver dövüşten mi konuşuyorsun? Sus sus sus. Evet komşu.
Kapıyı kıracak. Biz gireceğiz kapıyı kıracak.
Tabii ki bizi görür.
Yok.
Dayı bu
Nerede?
Gördüm.
Nereden mı bilmiyoruz. Sen gördün mü? Ben görmedim.
Gördüm kanka.
Olur.
Nerede?
Kaç kaç kaç. En son şuradaydı.
Orada görmüş.
Buradan geliyordu. Sonra böyle yapmış olabilir.
Korkmayız. Komşu nerede? Komşu, komşu.
Şuradan geldi. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Uyuyor mu? Uyuyor. Uyandı herhalde. Burada. Kış.
Sen de mi öyle oldun?
Neyse boş ver boş ver boş ver. Ben dışarıya gidiyorum bay. <laughs> Lan ben feneri ne ara aldım? Al komşu sana fener veriyorum. At. Ya dur ya.
Ya bu ses ne?
Dur.
Bu ses ne?
Bunun sesi.
Ne?
Kutularımızı aldık arkadaşlar. Bulaşık abim 15 bin not. Yok 15 bin değil. Kaç tane söyleyeyim mi?
50 bin.
Hayır. 100 bin. 100 bin.
200 bin lan.
Yok. 1 milyon bin. Şaka lan öyle bir şey yok. Kaç olsun söyleyeyim mi?
50.
1 milyon. Yok 15 milyon.
200 bin.
15 milyon, 15 milyon.
2 2 bin.
Yavaş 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 söyledik 15 milyon.
İnşallah 15 milyon gelir arkadaşlar.
2 milyon.
Ne 1 milyon?
2 bin.
1 milyon.
2 milyon.
2 milyon. Yok 200 milyon.
Tamam biz
Tamam bu kadar yeter. Bu kadar like. Ne?
böyle söylemedim.
Oraya açılmıyor işte. Ben onu açmaya denedim ama açılmıyor.
Ne? Vana yok. Vana.
Ben onu açmaya çalıştım ha. Ama açamadım.
O açılmıyor. Bundan alıyorum herhalde. Yoksa dolap kapalı oluyordu. Asıl olay komşu nerede? Şuraları kıralım komşu ya. Kırılmıyor.
Pislik komşu.
Demir çünkü.
Ne demir?
Evet.
Hayır bu değil. Şey tahta. Ya. Garajdan gir. Koşa koşa gidiyorum garajdan.
Gelin bari.
Koştum lan.
Ses çalmasaydı daha eğlenceli olurdu. Ne? Ses çalmasaydı daha eğlenceli olurdu. Belli olmazdı.
Komşu nerede?
Komşu tabii ki de.
Boş. İçeride ama içeride mi? İçeride nerede?
Ya oturuyor.
Nerede oturuyor?
Televizyon izliyor.
Doğru, onu. Kutu kutu benze.
Ne gülüyorsun ya?
Elma niye? Nerede?
Arkada geliyor her.
Lan!
1 milyon tane kutum var. Aa.
Hadi 1 milyon taneymiş.
Ulan bana sende var. Ha?
Var mı?
Evet.
Dur bakacağım.
Bana var.
Lan Van'ı almışım görmemiş. Dinliyorum. Burada düşersem çok sevinirim.
<laughs>
Ne gülüyorsunuz? Hazır mısınız? Neye gülüyorsunuz?
Ne bakıyor?
Yani oldunuz.
Söylüyor.
Veremem.
Alayım.
Bütün eşyalarımı dur. Alayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben komşuya çok sinirliyim. Komşunun ağzına sıçacağım. Komşu, komşu.
Komşunun kedisi.
Bence komşuya ne söyleyeyim mi?
Ne?
Pepe.
Lan bu bizim kedimiz.
Bizim ne kedisi var? Bu kedi mi?
Evet.
Resim oğlum, resim kedi.
Ben öyle diyorum.
Kedi var ya, kedi çok doğru bildim.
Evet.
<laughs> Oğlum düzü koymuş.
Zaten kedi.
Kanka sen ne oluyor?
<laughs> Ne oldu öyle?
Bence komşuya biraz sandalye verelim. Oturur.
Üstüne sıçabilir de belki.
İlk.
Gelmiyor.
Boş ver gelmiyor.
Televizyonunu açık bırakmış. Pislik.
Ne kutusu?
Telefonunu açık. Oo.
Komşu gördünüz herhalde. Ben gördüm.
Anladım.
Komşu al. Umarım görmüşsünüz. Ben burada değilim. Arkadaşlar.
Aç.
Şimdi kaçıyoruz.
Komşunun bak kız.
Kapağını al, kapan.
Nasıl komşunun işini bitireceğiz?
Kapını alalım.
Söyleyeyim mi? Göreceksiniz. Gelin.
Kapağını alsaydım.
Aç.
Tuzak kurardık.
Alamıyor. Alınmıyor. Alınmıyor.
Neden?
Ben de bilmiyorum. Oyun hata veriyor.
Lan.
Yani hata veriyor derken alınmıyor. Neden alınmıyor? Ben de bilmiyorum. Yap. Şimdi durun. Bu kapının içindekini göreceğiz.
Dur.
Eğer biliyorsanız söylemeyin.
Ben bilmiyorum.
Hı? Tamam. Ben yorumunu kırdım.
Ha, oynamıştın hani.
Hayır. Hayır. Aa, merdiven var.
Ha.
Dun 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 dun.
Hazır mısınız?
Allah.
Gizemli merdivenden çıkıyoruz.
Lan.
Ne? Ne?
Hello neighbor nevi.
Yok bu şeyin evi. Komşunun. Şu komşunun evi.
Bizim eve bir şey koymuş.
Bizim ev değil. Şeyin evine. Şu komşunun. Ama gerçekte yok. Neden görünmüyor? Bak bir tane gizemli kapı var şurada. Gördün mü? Daha bir sürü şey yapacağız.
Kırmızı ver.
Camı da kıracağız hatta. Evet bu yaptığımız bir şey.
Cam hiç gözükmüyordu. Hayatta, tarihte gözükmüyordu.
Şu dur şurada ne? Orada kırmızı bir şey gördüm ha. Aa bir tane yok. Bir tane kutu. Aldım.
Ben onu biliyorum.
Hayır ama söyleme. Bu ne?
At. Atıyorum lan.
Oha 1 milyon tane.
Tamam dur. Kutu sınırsız olmuyor.
Kutu acaba bitmeyecek mi?
Evet.
Ne öyle?
Sınırsız bitmez. Bence.
Şimdi komşunun evine atacağız o kutuları. Kutu kutu benze elmanı yerdi.
Bütün camlarını kır.
Ne?
Ne fikir? Bütün camlarını kır.
Kötü bir fikir.
Bütün camları.
Sinirliydi.
Bütün camları kırma.
Evet. Sinirlenirdi ama.
Senin nerede?
Tamam bu kadar yeter. Bayağı kutu koyduk yani.
Oha.
Arabalar geçemeyecek artık. Elime levyeyi aldım geldim. Komşu neredesin?
Ya o sıçma be.
Sıçmıyor zaten, ağzıyla yapıyor.
Evet.
Ne?
Sıçıyor, sıçıyor.
Hazır be.
He he. Böyle.
Bak ağzımla yapıyor.
Götünle yapıyor, götünle.
He he.
Evet.
Bak.
Lan! Komşu.
Ya osurma. Uyanıyor. Uyanıyor.
Uyansın. Uyan. Camı kırayım. Lan bu nasıl bir komşu? Komşu çıldırıyor, beni yakalıyor. Elimde sınırsız kutu var, seni öldürürüm kutularla.
Kapıyı kırdı. Öküz.
Komşu al. <laughs> Komşu.
<laughs> Öküz ol.
Bana bak, bana bak.
Komşu al kutu.
Böyle yapıyorum.
Ya bir durun ya, bir durun. Lan araba aldı beni götürüyor. Aldı beni götürüyordu ya.
Ya bir git. Gidiyorsun. Aa, gece oluyor.
İş.
Aa, bu oluyor.
Neyse. Boş. Komşu.
Babi al. 1 milyon saat geçti daha orada.
Nerede tuvalet?
Evet, sıçıyor. Aman.
Hiç komik değil.
Evet.
Evet.
Ay, ayağım, elim.
Ay ayağım elim. Şu andaki en komik şey. Görüyorsunuz. Sağlık Ömer ve Sağlık Ömer. Ne?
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 Tuvalet.
Aleyküm selam baba.
Tuvaletin içinde bir şey var mı?
Selamun aleyküm. He.
Ben sıçmış.
Yok.
Ben sıçtım oraya.
Ha. Tamam. Bu kapıda bir şey yok.
Arkadaşlar Ömer Feri'yi beğenmeyin bence.
Like atmayı unutmayın Ömer Faruk ve Ömer Faruk. Buralar kilitli.
Onun kanalı var mı ki Faruk? Benim de var.
Ne?
Yok ya. Gidip İsa'ya katacağım.
Ay bir söyle.
Aa.
Daha söyleyeceğim anne. İnsan söyle.
Kanka sen söyleme.
İnsan söyle.
Aa.
Beni seviyorsun.
Söyleme.
Unuttum. Şaka şaka. Lan şans.
Söyleme. Söyleme.
Ya tamam. Ay, Ömer Efe'yi beğenin. Hadi.
Lan.
Hadi.
Efe'nin çocuk kanalı.
Efe?
Efe'nin çocuk kanalı.
Ne çocuk kanı?
Efe'nin çocuk kanalı. Ya konuşma sen.
Evet.
Evet.
Evet o.
Efe çocuk kanalı. En güzel çocuk.
Uyuyor öküz.
O nasıl bir oyun? Öküz. Ne yapıyorsun kanka? Yani ben de mi koyuyorum?
Sıçıyorum.
Koşun lan! Bir şey söyleyeceğim. Biz üst kata nasıl gideceğiz? Dur lan.
Domuz sesi.
Ya dur ya. Dur. Dur camdan atlayalım arkadaşlar. Spiderman gibi.
Efe Bey.
Ha oraya bir şey.
Sen gülünce kuşlar öter bilmem be.
Çatı.
Sen camı kıyasan kuşlar ötmek bilmem be.
Aha.
Şu kadar. Böyle bir çok iyi İnsancık.
Spiderman çok kötü bir yere geldi.
Oğlum şey mi şişirdirmişsiniz?
Spiderman. Spiderman. Cabberini Spiderman.
Oğlum dişim.
Dişim kırıldı.
Aa, şey. Hiç şişirmişsiniz ama.
Bakayım. Hı? Aç ağzını.
<laughs>
Aç. Bak
Ya
Sana
ben açacağım.
durun.
ne?
Komşu.
Ne şişir?
Ne?
Al komşu. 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 Bu oyundan çıkıyorum ben.
Ver.
Başka oyunlara oynuyorum.
<laughs> Direkt ver ya.
Ben almak istiyordum.
Bostas. Bostas. Bostas.
Burası.
Brawl Stars.
Amına koydum.
Şaka diyorum. Bostas değil. Brawl Stars. Ben size Bostas demek istiyorum.
Hadi Ömer videoyu bakalım.
Slime. Slime göbek. Hadi Ömer F. Ömer F. Ömer F. Abi Ömer F.
Hadi Ömer.
Dur bir dakika.
Hadi.
Bizi şu anda herkes görüyor. Video çek.
Ömer.
Durduruyorum bak. Evet arkadaşlar.
Evet lan.
Evet arkadaşlar. Başladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu oynayacağız.
Ben arkada.
Bir kişileri öldürdükçe kupa kazanıyoruz.
Ben arkada duymuyorum.
Dur. Öküz. Yapma yapma.
Ya bu bok gibi.
Salak. Salak abi.
Terlemiş bok çişi baba.
Oğlum dur. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Kaçtı. Ya.
Anlamıyorum.
Kabul etmeyeceğim ben.
Kedi misiniz? Nesiniz lan? Nesiniz? Anasını oğla. Oh shit!
Gelirim.
Ya dur ya bir dur. Ya git dedim şu odadan git. O kadar yaptın he?
Dur. Ben de. Aa.
Korkak.
Burası şişmiş lan.
Hiç kimse öldürmeden kazanıyoruz. O kadar iyi kayıtladık.
Orada benim arkada da gözüm var. Seni görüyorum.
Ha çok var ha. Lan!
Bakın var mı? Yok mu lan?
Ama ben görüyorum. Kafama vuruyor şerefsiz. Şarapsız.
6 kupa aldık arkadaşlar.
Şarapsız yahu.
6 kupa yetmez.
1000 kupa yeter. Ya.
Oğlum zaten 1000 kupa diyorum sana. O zaman kendi haritamı oynayayım.
Bak geliyor, bak geliyor. Bak
Sen de
Kendi...
geliyor.
geliyorsun.
Bak geliyor.
Çakalla bak sen de kolay ya.
Hadi lan bu olsun. Burada da bu olsun. Hadi. Kendi haritamı oynayacağım. Turt, çaturt. Turt çaturt.
Çenemi çıtlattım.
Arkadaşlar hadi oynuyoruz.
Öküz.
Mi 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 mi.
Götümü kokla.
Yok yok yok.
Dur ya.
Kaçar. Ben kaçar.
Ya dur. Ama git lan. Burası benim memleketim. Senin değil. Bay bay. Kimse vurmuyor.
Arkadan sana 8 bit vuruyordu.
Bi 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 bi.
Arkadan sana 8 bit vuruyordu lan.
Gördüm. Bi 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 bi.
Yapma.
Salak salak bi bi.
Baba
Lan o nasıl?
ya.
Sakız mı? Sakız mı dur, sakız mı? Sakız mı? Öküz mü? Sakız mı?
Arkadaşlar biz
Sus sus sus.
kafam acıyor.
<laughs> Tabii öyle vurdu.
Öyle vurursan da acır.
Ya hem o kadar diyorsanız gitme bu ortadan.
Kafam bağırıyor.
Hem o kadar diyorsunuz. Şöyle şöyle diyorsunuz.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam bay bay.
Zıplayacağız.
Lan gidiyorum dedi, yatıyor ya. <laughs> Çocuğa bak. <laughs> Aslancıya da sarılıyor.
Gel.
Aşık oldu aslancıya.
Sarılmasın. Sarılma. Sarılma. Dur şuradan.
Yoksa sevgili var. Amına oğlum ben. Amına. Götüme sokma. Öküz sokma. Bu öküz. Öküz oldu öküz. Oh,
Abi abi. Sakin ol abi.
Çok güzel dövüş yok ki.
Abi abi Leon gel. Durun. Ya gidin şuradan gidin. Ha, tek kaldınız, ne oldu?
Kazandık mı?
Kaybettik.
Lan.
Dördüncü olduk. Neyse.
Ama üçüncü olursak kazanıyoruz. En az. Sana da benim maçımdan gelmiş değil mi?
Arkadaşlar. Hı.
Hani var ya Brawl Stars'tan. Götüme sokuldu hemen.
Dur ya. Arkadaşlar bir videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye. Bye.